Değerli izleyenler, İman nedir? İmanın kelime anlamı güven içinde bulunmak, korkusuz olmak, güvenmek, dayanmak, güven vermek gibi anlamlara gelen emene kökünden, emandan türemiştir iman. Terim olarak ise peygamberlerin Cenab-ı Allah'tan aldığı kesin olarak bilinen hususlarda onları tasdik etmek, onları kabul etmektir. İman. İnanan bir kimse güven içinde olur. Çünkü inandığı, iman ettiği, her şeyin yaratıcısı olan, her şeyin haliki olan Cenab-ı Allah'tır. Ona inanan, ona iman eden mümin kendisini güvende hisseder. Huzurlu olur, mutlu olur. Ayrıca insanlara da güven verir. Kelime anlamından hareketle söylersek, insanlara da güven verir mümin. Niçin? Çünkü dayanak noktası sağlamdır. Dayanak noktası sağlam olunca, dayanak noktası yüce olunca ona iman eden mümin insanlara da güven veren kimsedir mümin. Kur'an-ı Kerim'inde Cenab-ı Allah'ın sekiz yüzden fazla yerde bu hususa dikkat çeker, iman hususuna. Mesela Bakara suresinin ilk ayet-i kerimelerinde o müminler ki, o iman edenler ki hem sana indirilene hem de senden önce indirilenlere inanırlar. Ahirete de kesin kez iman ederler buyurur Cenab-ı Allah. Hem peygamberimize indirene hem de diğer e, peygamberlere indirilenlere iman eder mümin. Mümin hem güven içinde olan kişidir hem de başkalarına güven veren kimsedir.